Bu alan çok amaçlı yeşil alan, kent park olmalı, kentlilerin nefes aldığı, konserlerin, mitinglerin, festivallerin yapılacağı şekilde düzenlenmelidir.
Edirne Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyeleri önümüzdeki günlerde yıkılması planlanan 25 Kasım Stadı önünde basın açıklaması düzenledi. Açıklamaya çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi ve vatandaş katılım gösterdi. Basın açıklamasını yapan Edirne Kent Konseyi Dönem Başkanı Özer Demir, 25 Kasım Stadı'nın yerine çok amaçlı yeşil alan yapılması için çağrıda bulundu.
Gelişen kentlerimizde stadyumların kent merkezinde kalmasıyla bu geniş alanlar büyük bir rant alanı olarak görülmüş, birçok kentte statlar yıkılarak birilerinin ticari faaliyetlerine hizmet etmiştir. Edirne'de yaşayanlar ise bu alanın AVM rezidans olmasına izin vermemişlerdir. 25 Kasım stadı için 6 Kasım 2012 günü bakanlıklar arasında yapılan protokolden Edirne Kent Konseyi rastlantı sonucu haberdar olmuştur. Ardından Edirne Kent Konseyi bu protokolü gündemine almış, konuyu yetkili kurullarında ilgili uzmanları da katarak değerlendirmiş ve bu protokole şu üç gerekçeyle karşı çıkmıştır. 1. Edirne tarih ve turizm kentidir. Kentimizin tarihi dokusuyla o alana yapılacak AVM uygun düşmez. Ayrıca yapılması düşünülen AVM'nin UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Selimiye'nin silüetini engelleyeceği açıktır. 2. 25 Kasım stadının çevresindeki trafik, hafta sonları, düğünlerin yoğunlaştığı dönemler, pazarın kurulduğu günler kilitlenmektedir. İnsan yoğunluğunu artıracak AVM yapıldığında ulaşım iyice içinden çıkılmaz hale gelecektir. Üçüncü madde olarak da 25 Kasım stadına yapılacak AVM, büyük mağazalara karşı direnen Edirne esnafını daha zor durumda bırakacaktır. Bu gerekçelerimizin altına kentimizde çevre, kültür, tarih dernekleri, esnaf odaları, ticaret odası, baro, odalar, sendikaların aralarında olduğu 51 kurum imzalamış, kentin ortak aklı bu alanın Yeşil alan olarak düzenlenmesi fikrinde birleşip çalışmalar yürütülmüştür. 2014 yılında Mart ayında yapılan yerel seçimlere giren tüm siyasi partiler ve bağımsız adaylar bu ortak akta uyarak seçim beyannamelerinde 25 Kasım stadının yeşil alan olacağı sözünü vermişlerdir. Bugüne geldiğimizde stadın yıkım ihalesinin yapıldığını, Edirnespor'un maçlarını yapması için Tunca Spor Tesislerinin gerekli koşulları sağlayacak hale getirilmek üzere olduğunu yetkililer ifade etmektedir. Tarihi Saraçlar Caddesi'nin bitiminde başlayan Roma Kalesi'nin kulesinin karşısında çevresinde tarihi yapıların bulunduğu, diğer taraftan nehirlerimize ve Bülbül Adası'na yakın olan bu alanın altında da tarih yatmaktadır. Bu alan çok amaçlı yeşil alan, kent park olmalı, kentlilerin nefes aldığı, konserlerin, mitinglerin, festivallerin yapılacağı şekilde düzenlenmelidir. Nasıl ki Selimiye'nin çevresi yarışmayla tarihi kenti Edirne'ye yaraşır şekilde düzenlendiyse, bu alan içinde kentlerin isteklerine ve kentin dokusuna uygun bir proje için yarışma düzenlenmelidir. Bu alanın AVM rezidans olmasını engelleyip yeşil alan olması için emek veren tüm kişi ve kurumlar, yani bu kentin yaşayanları, sahipleri sürece dahil edilerek bu süreç, bu alanın 25 Kasım çok amaçlı yeşil alan olarak planlanması için yürütülmelidir. Kentine sahip çıkan, aramızda olan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Edirne Kent Konseyi Yürütme Kurulu. Basın açıklamamız burada tamam.